Selam canlar, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün etkisinde kaldığım bir diziyi size önereceğim. Öncelikle belirteyim ki videoda spoiler olmayacak. Bunu belirtme gereği çok duydum çünkü canına yandığım Insta takipçileri videoyu sadece Instagram'da beğenip YouTube'a geçmemesinin sebebi bu olduğunu sanmaya başladım. Canlar, size kısa bir özet, eğer detaylı bir nokta anlatmazsam bilin ki videoda spoiler yoktur. Ve dersimi aldım artık, YouTube'da başkalarına da spoilersız inceleme yazmaya başladım. Kimse videonun sonuna kadar dayanamadığı için de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Daha demin öz eleştiri yaptım galiba. Canlar, dizinin konusu Annie Shirley adında bir ablamızın yanlış anlaşılması sonucu Matthew ve Marilla abim ve ablamın yanına evlat edinmesiyle başlıyor. İlk bölüm dizinin ana gidişatının bir temel hazırlaması açısından biraz sıkıcı bir bölüm olsa da ne derler bilirsiniz. Her doğum sancılıdır. Sonrasında bu abi ve ablanın bu farklı insana alışmasını 2-3 bölümde ele alıyor. Ve sonra tüm Green Gables'ın Annie ile birlikte olan alışmasını ve dizi boyunca yaşadığı maceraları ele alıyor. Kanka, bu dizinin hikayesi mükemmel. Özellikle dizinin o prenses, prens masalını ve yeraltı dünyasının pislik çektiğini aynı yapımda hiç rotasından sapmadan çok güzel sunması çok iyi. Bunu yapabilen yapım sayısı az ve şöyle bir şeyden bahsedeyim. Prens, prenses tarzında yapılan çoğu masalımsı yapımı sevemiyorum. Küçükken beyaz atlı prens olup da Rapunzel'i alıp kaçmak istediğim oldu. Ama çocuktum kanka. Normal olarak da büyüyünce de bu tarz yapımlardan sıkılmaya başladım. Ve bu dizi tam bir peri masalı gerçekçilik kafasıyla yapılmış. Ve dizinin hikayesi
Mükemmel.
Karakterler nasıl? Karakterlerin hikayeleri, gelişimleri, prensipleri, zamana göre karakterlerin bilgisiz olma durumları ve yaşanan olaylar sonucu ile daha olgun birisi olarak çıkmaları, kısaca karakter hikayelerinin çok iyi olması diziye aşık olma sebebim. Canlar, bazı karakter tiplemeleriniz canınızı sıkabilir, tabiri caizse gebertmek isterseniz ki ben de ekran içine girip birkaç karaktere ağız burun dalasım geldi. Bu da demektir ki oyuncular rollerin hakkını vermiş. Kötü karakterin altyapısında hikaye var. Bu da karakterlerin neden pislik gibi davrandığını açıklıyor. Ama haklı buluyor muyum? Elbette hayır. Yine de alt hikayeyi göstermeleri, bunu çok güzel sunmaları çok iyi olmuş hacı. Olay hikayesi nasıl? Hacılar, başta Annie'nin farklı olduğundan bahsetmiştim. Bizim toplumumuzda veya başka toplumlarda farklı, değişik olan tipler hep dışlanan tiplerdir. Kimisi elinde olmadığı halde ten rengi yüzünden farklı gözükür, dışlanır. Bir diğeri farklı bir ırktan olur ve dışlanır. Veya en acısı ise fikirlerinin farklı olması ile dışlanır. Annie ablamız da ya cahil, ya mal ya da kafir olarak dizinin başında fikirleri yüzünden dışlandı dostlar. Bu ne kadar iç acıtan bir durum olsa da gerçek. Annie ablamız ise bu gerici kafa yapısından nasıl kurtulduğunu veya nasıl başa çıktığını derseniz eğer, hayal gücüyle kanka. Ve bana göre de insanoğlunun yavaş yavaş kaybetmeye başladığı şey bu hayal gücü. Canlar, size dede nasihatı çekmeyeceğim ama dizinin durum hikayesini anlatmak için kısa bir örnek vermeliydim. Kadınların köle olması gerektiğini, siyahi insanların ise bir bok parçasından farklı olmadığını, yaşadığın yerde senden farklı bir ırk olursa ona kafir gözünde bakmanın mantıksızlığını mantıklı, sevecen ve bir o kadar da karanlık temayla anlatıp yolundan şaşmaması dizinin olay hikayesinin olduğunun kanıtıdır.
Mükemmel.
Ve dizideki dostluk temasını aşırı beğendim. Diziyi böyle hep haşam en iyisi sensin tarzında övsem de hacılar, Dizi finaliyle birlikte bana göre final hayal kırıklığı yaşatanlar listesine girdi. Bu açıdan aşırı sinirliyim. 4. sezonda eksik kalan yerler anlatılır diye ümit ettim fakat dizi 3. sezonda final vermiş. Ah adaletin bu mu dünya? Bakın her yapımda bir mana arıyorum. Fakat hardcore bir şekilde aramıyorum. Ama bu yapımda aramanıza gerek yok. Çünkü hikaye temeli bunlar üzerine kurulmuş. Yani dizi baştan sona sıkmadan kamu spotu mesajları vererek devam ediyor. Ve bu çok iyi kanka. Tatilde sizi götürecek, hatta havaya uçuracak bir yapım Anne with an E. Bu arada neden tatilde değilsem her gün tatil zaten. Ne diyorsun Fuat abi? Kafeler mi açılıyormuş? Ne zaman?